Odaklanmayı sağlamak günümüzün karmaşık dünyasında en önemli becerilerden biri haline geldi. Sürekli dikkat dağıtıcıların olduğu bir ortamda işimizi ve hayatımızı yönetebilmek için odaklanmamız gerekiyor. Peki odaklanmayı artırmak için hangi alışkanlıkları geliştirmeliyiz? İşte odaklanmayı sağlayacak beş efsane alışkanlık. İlk olarak düzenli bir uyku alışkanlığı edinmek şart. Uyku, zihinsel ve fiziksel sağlığımız için hayati öneme sahiptir. Yetersiz uyku, konsantrasyonumuzu olumsuz etkiler. İnsanlar genellikle uyku süresini kısaltarak daha fazla zaman kazanacaklarını düşünürler. Ancak bu yaklaşım tam tersine yol açar. Yeterince dinlenmediğimizde gün içinde yorgunluk hissederiz ve bu da odaklanmamızı zorlaştırır. Her gece yedi sekiz saat uyumak zihnimizin dinlenmesini sağlar ve ertesi gün daha enerjik ve odaklanmış bir şekilde uyanmamıza yardımcı olur. Uyku düzenimizi sağlamak için belirli bir saatte yatıp kalkmayı alışkanlık haline getirebiliriz. Bu, vücudumuzun biyolojik saatini düzenler ve daha verimli bir gün geçirmemizi sağlar. İkinci olarak dikkat dağıtıcıları minimize etmek gerekiyor. Günümüzde telefonlar, sosyal medya ve diğer dijital platformlar dikkatimizin dağılmasına neden olan en büyük etkenlerden biri. Çalışma alanımızda dikkat dağıtıcı unsurları en aza indirmek için telefonumuzu sessize alabilir veya belirli saatlerde kullanmamaya karar verebiliriz. Ayrıca çalışma alanımızı düzenlemek de önemli. Dağınık bir masa zihnimizin dağılmasına neden olur. Temiz ve düzenli bir çalışma alanı odaklanmamızı artırır. Çalışma sırasında belirli bir süre boyunca sadece bir işe odaklanmak da önemlidir. Pomodoro tekniği gibi yöntemler belirli aralıklarla çalışma ve dinlenme süreleri belirleyerek bu durumu kolaylaştırabilir. Üçüncü alışkanlık hedef belirleme ve planlama yapmaktır. Hedefler bizi motive eden ve odaklanmamızı sağlayan önemli unsurlardır. Belirli ve ulaşılabilir hedefler koymak ne üzerinde çalıştığımızı net bir şekilde görmemizi sağlar. Günlük, haftalık veya aylık hedefler belirleyerek bu hedeflere ulaşmak için bir plan oluşturmalıyız. Plan yapmak zaman yönetimimizi de geliştirir. Hedeflerimizi yazılı hale getirmek onları daha somut hale getirir ve bu sayede daha fazla sorumluluk alırız. Her gün o gün için belirlediğimiz hedeflere odaklanmak ilerlememizi görmemizi sağlar ve motivasyonumuzu artırır. Dördüncü alışkanlık düzenli egzersiz yapmaktır. Fiziksel aktivite yalnızca bedenimizi değil, zihnimizi de güçlendirir. Egzersiz yapmak endorfin salgılar ve bu da ruh halimizi iyileştirir. Daha iyi bir ruh hali, daha iyi bir odaklanma sağlar. Ayrıca düzenli egzersiz stres seviyemizi düşürür ve zihinsel yorgunluğu azaltır. Egzersiz yaparken vücudumuzun oksijen alımı artar ve bu da beyin fonksiyonlarımızı olumlu yönde etkiler.
Haftada en az üç gün otuz dakika boyunca yürüyüş yapmak ya da herhangi bir spor dalıyla ilgilenmek odaklanma kapasitemizi artıracaktır. Egzersiz yaparken kendimize belirli hedefler koymak da önemlidir. Örneğin her hafta yürüyüş mesafemizi artırmak hem fiziksel hem de zihinsel olarak gelişmemizi sağlar. Son olarak mindfulness yani bilinçli farkındalık pratiği yapmak odaklanmayı artırmanın en etkili yollarından biridir. Mindfulness, anı yaşamak ve düşüncelerinizi gözlemlemek üzerine odaklanmayı gerektirir. Meditasyon ve derin nefes alma teknikleri zihnimizi sakinleştirir ve düşüncelerimizi kontrol etmemize yardımcı olur. Gün içinde birkaç dakikalık mindfulness egzersizleri yapmak zihnimizin dağılmasını engeller. Örneğin sabahları uyandıktan sonra birkaç dakika derin nefes alarak kendimizi gün için hazırlayabiliriz. Ayrıca gün içinde belirli aralıklarla bu tür egzersizleri yapmak stres seviyemizi düşürür ve daha iyi odaklanmamızı sağlar. Mindfulness pratiği yalnızca zihnimizi değil, aynı zamanda duygusal durumumuzu da olumlu etkiler. Bu beş efsane alışkanlık odaklanmamızı artırmak için güçlü araçlardır. Düzenli uyku, dikkat dağıtıcıları minimize etme, hedef belirleme ve planlama, düzenli egzersiz yapma ve mindfulness pratiği zihnimizi disipline etmemize yardımcı olur. Bu alışkanlıkları yaşamımıza entegre ettiğimizde hem iş hayatımızda hem de kişisel yaşamımızda daha verimli ve odaklanmış bir şekilde ilerleyebiliriz. Unutmayalım ki odaklanma bir beceridir ve bu beceriyi geliştirmek için çaba sarf etmek gerekmektedir. Her gün küçük adımlarla başlayarak bu alışkanlıkları hayatımıza yerleştirebiliriz. Zamanla odaklanmanın gücünü hissedecek ve daha başarılı bir yaşam sürmeye başlayacağız.